Daha ilk defa gördüğüm kedi bana yaklaşıyor arkadaşlar. Ne oldu? Yemeğin mi yok? Bak sana bir tane salam attım işte orada. Gel. Orada bir salam var. Gel, gel. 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 Hadi. Hadi. Gel. Gel, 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 gel. Al, al. Hadi ye. Ağzına alıp bırakıyor. Herhalde dişlerinde bir problem var. Allah Allah. Isıramıyor sanki. Dişlerinde bir problem var kesin. Yedin mi? Gözleri de ne güzel gözleri var. Gel. Sen yedin mi? Doydun mu? Allah Allah.
Simsiyah bir kedi. Gözleri de ne güzel. Arkadaşlar ben nerede otursam illa bir kedi gelir benimle arkadaş olmaya çalışır. Dost olmaya çalışır. Ne güzel de bakıyor. Orada bir tane daha attım ama onu, evet, o tarafa bakıyor. Bak orada bir tane attım, git ye. Kokusunu alması lazım ama. Gel. Gel. Hadi bir parça daha vereceğim. Gel gel. Gel. Gel bak. Gel. Hadi. Bu sefer parçaları küçülttüm ki yiyebilsin çünkü dişlerinde bir problem var. Hadi. Arkadaşlar bazı kedilerin dişlerinde bir iltihap olduğu zaman yemek yemiyorlar. Onun için bu gibi hastalığı olan sokak hayvanlarına yaş mama verilmesi daha doğru olur. Çünkü diğer kuru mamayı asla yiyemezler. Yani kuru mamayı yeseler bile bazen mecbur kalır, çiğnemeden yutuyorlar kuru mamayı. Bu da boğazında kalabilir. Onun için dişlerinde iltihap olan, hastalık olan sokak hayvanlara yaş mama verilmesi daha uygundur, daha sağlıklıdır. O da 5-10 gün bir süre. Evet, siyah renkli bir kediyle baş başayım arkadaşlar.
Hatırlarsanız daha önceki videolarımda 13. yüzyılda bir tane papaz Hristiyanlarda siyah kediler, şeytan kılığında kediler demişti ve bütün siyah kedileri katliam fetvasını vermişti. Ve 13. yüzyılda bütün siyah kedileri katlettiler. Ondan sonra da veba hastalığından 25 milyon Avrupalı vebadan dolayı öldü. Bu da işte kedileri öldürmenin cezası. Yani bu Allah'ın yarattığı masum hayvanlar nasıl şeytan olsun ki? Yani barbarca bir düşünce. Bakın masumca bir lokmaya hasret, bir lokma için nasıl yaklaşıyorlar, koşuyorlar, geziyorlar, sokak sokak geziyorlar. Bir damla su bulmak, bir lokma ekmek bulmak için. Evet arkadaşlar, Allah'tan ben çantamda her zaman sokak hayvanları için bir poşette mama taşırım. Çünkü bilirim nereye gitsem sokak hayvanları var. Ve bilirim ki bazen onlar günlerce, saatlerce aç kalıyorlar, susuz kalıyorlar. Hiç olmazsa o anlık karınlarını dolduracak, doyuracak birkaç lokma vesile oluruz en azından. Evet, işte orada bir salam daha atmıştım. Onu arıyor, kokusunu aldı herhalde ve buldu. Evet, o salamı buldu ve şu anda yiyor arkadaşlar. İstanbul'da arkadaşlar herkesin bir çantası var. Evden çıkarken ya da markete girerken şöyle kuru mama, bir avuç kuru mama poşete koyar ve caddede, sokakta gittiği yerlerde gördüğü sokak hayvanlarına birkaç tane bırakırsa sevap kazanacaktır diyor ve herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.